Alkış.
Pepe bugün ağlıyor. Düştü kolu acıyor. Pepe bugün ağlıyor. Düştü dizi acıyor. Değil mi oğlum? Böyle kolu acıdı değil mi Pepe'nin? Düştü de kolu acıdı değil mi oğlum? He, düştü.
Başı acımış.
Bisikletten gidiyordu, bisiklete bindi, yaptı yaptı. Bir düştü böyle. Kolu da acıdı ya. Anne diyor. Anne <laughs> diyor ağlıyordu ya. Değil mi? <laughs> Öyle. Aa, dedi. Anne de geldi kolunu şöyle öptü geçti değil mi? Yaptı. Ha.
Ba ba ba.
Babam.
Pepe.
Ah ah.
Pepe, Pepe.
Hadi saz çal.
Hadi türkü söyle. Hadi.
Hadi bir türkü söyle hadi.
Hadi şarkı söyle.
Hadi saç çal da türkü söyle.
Hadi dinlemek istiyoruz seni.